Peygamber Efendimizin Hayatı. Okuyan Fatih Özacun. yetmiş altıncı Bölüm. Kuşatmadan Sonra.
Müminlerden öyle adamlar vardır ki Allah'a verdikleri söze sadık kaldılar. İçlerinden bir kısmı verdikleri sözü yerine getirmiştir. Şehit olmuştur. Bir kısmı da şehit olmayı beklemektedir. Verdikleri sözü asla değiştirmemişlerdir. Bunun böyle olması Allah'ın doğruları, doğrulukları sebebiyle mükafatlandırması, dilerse münafıklara azap etmesi yahut onların tövbesini kabul etmesi içindir. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Hendek kuşatması sırasında yaralanan Sa'd İbni Muaz, mescitteki hasta yatağındaydı. Daha önce Allah'a eğer düşmana karşı savaşmak kaderinde varsa yaşaması, yoksa ona dönmesi için dua etmişti. Şimdi ise durumu kötüye gidiyordu. Kuşatmadan kısa bir süre sonra bir gece Peygamber Efendimiz onu baygın bir halde buldu. Yanına oturdu ve başını yerden kaldırıp göğsüne yaslayıp şöyle dua etti. Ya Rabbi, Sa'd Resulüne tam itaatle senin yolunda çalıştı ve yapması gereken her şeyi yaptı. Onun ruhunu yarattıkların içinde en iyilerin ruhunu aldığın gibi kabul ederek al. Sa'd, Peygamberimizin sesini duydu, gözlerini açarak "Selam üzerine olsun ey Allah'ın Resulü, senin bildiklerine şehadet ederim," dedi. Peygamber Efendimiz evine döndükten bir iki saat sonra Cebrail geldi ve ona Sa'd'ın vefat haberini verdi. Onu mezarlığa taşıyanlar naaşının bu kadar hafif olmasına şaştılar. Çünkü Sa'd iri cüsseli biriydi. Bunu Peygamber Efendimiz'e söylediklerinde o, "Melekleri onu taşırken gördüm," dedi. Cenazeyi kabrinin yanına koydular. Peygamber Efendimiz arkasındaki müminlerle birlikte cenaze namazı kıldı. Sa'd İbni Muaz'ın naaşını toprağa verdiğinde Hazreti Peygamber'in yüzü birdenbire sarardı ve üç kere Sübhanallah dedi. Bu, Allah'ın mutlak yüceliğini ifade eden bir sözdü ve şimdi olduğu gibi aşılması gereken bir sınırla karşılaşıldığında söylenirdi. Herkes aynı sözü tekrarladı ve tüm mezarlık Sübhanallah sesleriyle titredi. Peygamber Efendimiz bunun ardından zafer anlarında olduğu gibi Allahu Ekber dedi. Diğerleri de bunu tekrarladılar. Daha sonraları o sırada yüzünün neden sarardığını sorduklarında Peygamber Efendimiz şöyle dedi.
Toprak arkadaşınızın üstüne kapandığında o bir sıkışma hissetti. Eğer bir kişi bile bundan kurtulabilseydi Sad da kurtulurdu. Daha sonra Allah ona selamet dolu bir rahatlık verdi. Hendek Savaşı'nın ardından zaman geçmişti. Peygamber Efendimiz zengin bir Kureyş kervanının Suriye'den döndüğünü öğrendi ve Zeyd'i kervanın yolunu kesmek üzere yüzü aşkın atlıyla düşman üzerine gönderdi. Zeyd ve yanındakiler tüm ticari eşyayı ele geçirdi ve kervandakilerin çoğunu da esir aldılar. Kaçmayı başaranlardan biri de Hazreti Peygamber'in damadı Ebul As'tı. Mekke'ye kaçarken yolu üstündeki Medine'nin yakınından geçiyordu. Tam oradan geçerken hanımı Zeynep'i ve küçük kızları Ümame'yi görme isteği duydu. Gece karanlığında riski göze alarak şehre girdi ve ailesinin nerede yaşadığını öğrenmeyi başardı. Güneşin doğmasına az bir vakit kalmıştı. Zeynep, Bilal'in ezanını duyunca Ebul As'ı kızları Ümame ile bırakıp mescide gitti, erkeklerin arkasındaki ilk sırada yerini aldı. Peygamber Efendimiz namaz için tekbirini aldı, müminler de onun arkasından tekrarladılar. O aradaki sessizlikte Zeynep tüm gücüyle "Ey insanlar! Ebul As benim korumam altındadır" diye bağırdı ve kendisi de tekbir getirip namaza durdu. Peygamber Efendimiz selam verdikten sonra kalktı ve cemaate doğru dönüp "Benim duyduğumu siz de duydunuz mu?" dedi. Mescidde onun söylediklerini onaylayan mırıldanmalar oldu. Bunun ardından Peygamber Efendimiz, "Bunu duyana kadar bu konuda bir bilgim yoktu. Bir Müslümanın başka birini himayesine alması diğer bütün Müslümanları bağlar" dedi ve sonra kızının yanına gidip "Onu güzel karşıla. Fakat sana bir koca olarak gelmesine izin verme. Çünkü sen artık onun karısı değilsin" dedi. Zeynep babasına olanlar için Ebul As'ın çok üzüldüğünü söyledi. Çünkü Kureyş mallarını ona emanet etmişti. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sefere çıkanlara haber gönderdi. Eğer bu adama mallarını iade edecek iyiliği gösterirseniz beni sevindirirsiniz. Fakat eğer geri vermezseniz o Allah'ın size verdiği ganimettir ve tasarruf hakkı da sizindir. Onlar malları geri vereceklerini söylediler ve eski su kırbalarına, tahta parçalarına varıncaya kadar her şeyi iade ettiler. Her şey eksiksiz bir şekilde Ebul As'a geri dönmüştü. Onun Müslüman olup olmamakta tereddüt ettiğini gören bir adam, "Neden Müslüman olup bu malları kendin almıyorsun? Bunlar putperestlerin malları," dedi.
Fakat o şu cevabı verdi. Bana duyulan güveni sarsarak Müslüman olmam kötü bir başlangıç olur. Malları Mekke'ye götürdü ve sahiplerine verdi. Daha sonra Medine'ye döndü ve Müslüman oldu. Böylece ayrı kalan aile birleşirken Peygamber Efendimizle birlikte bütün şehir sevinçle doldu.